Selamlar sevgili arkadaşlar. FC 24 ile beraber Icardi serisiyle karşınızdayım. Uzun bir bölümler, uzun bir seri olur diye düşünüyorum. Pendik Spor maçıyla başlıyoruz. İlk 11'in monte edilen tek futbolcusu bile olabiliriz. Çok iyiyiz. Başlayalım bakalım Icardi ile Hamza. Bu arada Akman oynuyor. Hamza Akman mı oynuyor acaba, diğeri mi oynuyor? Efe Akman mıydı? Hamza mıydı lan ismi? Hocam neydi ismi diğer? Yiğit Efe Akman mıydı? Diğer Ayhan'ın oğlunun ismi neydi?
Efe Akman da işte. Biri Hamza, biri Efe.
He tamam. Acaba Hamza mı oynuyor, Efe mi oynuyor bilmiyorum. Okan Hoca yedeklerden ilk 11'e oyuncu monte etmiş. Yeşilyurt'ta defansta oynuyor. Oğlum abi biz niye Rotel'le oynuyoruz? Günay Güvenç de oynuyor. Barış Alper Yılmaz oynuyor. Biraz zor <laughs> geçecek bizim için maç. İnşallah yeneriz. Icardi ile hücuma inşallah top gelir. Barış Alper Yılmaz alıp topu vurmazsa tabii. Bu arada videoya geçmeden önce videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı, bizi desteklemeyi unutmayın. Aynı zamanda aşağıda olan linkten Discord'umuza katılabilirsiniz arkadaşlar.
Nightmare for opposing defenders.
Böyle videolarını da kaçırmamak istiyorsanız bildirimleri de açabilirsiniz. Icardi olarak başladık bakalım.
As we get ready for this match.
Bugün gol rekoru sonlandı. Icardi'nin Kerem Aktürkoğlu.
Stuart Robson.
Arapası mükemmel Icardi'ye doğru. Icardi içeride kimse yok. Icardi çekti topu Icardi. Pasını aktardı Mertens'e doğru. Mertens, Kerem Aktürkoğlu, Ndombele, Barış.
Well, thanks, Derek. And what a season this should be, starting off with today's game.
Barış Alper kaptırmadı topu. Barış Orduan vurdu.
Can the visitors come here and display the form that won them the title last season?
Out. Lan Barış Alper Yılmaz'ın saçını sarı yapıyorsunuz.
It should be a really good go.
Icardi'nin saçı siyah kardeşim. Adam 200 sezondur böyle ya. Yapmayın etmeyin ya.
And the starting 11 for Galatasaray.
Bu arada açtı topu.
Well, in this shape, their two holding midfield players will be key today.
Rasul. Umarım Pendik maçını hat-trick'le tamamlarız.
If they can get on the ball and dictate the play, protect the two centre-backs, then allow the attacking players to show their creative quality.
Sözleşme yenilememiz için tabii ki de maddeler var. Icardi ile bence saçma ama olsun abi. Yine de Icardi Galatasaray'dan büyük bir futbolcu değil tabii ki. Hiç kimse Galatasaray'dan büyük değildir. Icardi.
Ndombele.
Ndombele mükemmel oynadı. Mertens, Icardi'ye yukarı doğru. Barış.
Creative look about this.
Mertens at abi. Icardi çekti. Uzaklardan deneyecek şansını. Kaleci. Kerem at pası. At pası Hamza. Helal lan Hamza. Çektim aşağı. Atamayacağım. Pasımı gönderdim. Barış.
Finding gap in the defence.
Oynardım be. Oynardım be Barış.
Well, decisive.
Mitsuo bu arada eski takımına karşı oynuyor.
Well, Mauro Icardi well nigh unstoppable.
Icardi büyüklüğünü gösterecek maçta.
What sort of performance do you think we'll see from him today, Stuart?
Çok iyi topçu ya. Ligimizi izlemek gerçekten ayrı bir zevk.
Well, Derek, he's a great all-round player. It's his ability to run in behind the defenders that makes him such a threat.
Ndombele oynuyor bu arada. O da yedeklerden kadromuza dahil olan isim.
He gets 1 for 1 against the goalkeeper, and he usually scores.
Oyun bile Sanchez'in <laughs> Nelson'dan iyi olduğunu görmüş oldu.
Mertens.
Mertens. Hareketliyim bu arada forvet hattında.
Trying into that deeper position.
Mertens gönderdi.
Aesthetically pleasing attack.
Icardi çekti. Icardi onu da çekti.
Icardi, teammates around him.
Icardi vurdu uzaklardan, kaleci yine Can Polat.
Still possibilities.
Bu arada efsanevi modunda oynuyorum arkadaşlar. Icardi ile çok iyi başladık.
I think the threat has been averted.
Kendi bir oyuncu kariyerim var. Onu da izleyebilirsiniz. O da bayağı zevkli ilerliyor ama Icardi ile oynamak ayrı bir zevkmiş.
Well, I still don't know how he kept that out, Derek. It's a fantastic save to keep it all square.
Yani güçlü futbolcuyla oynamak çok zevkli.
Hatta benim oynadığım oyuncu kariyeri 6.
And keeping the ball under the line is confidence to
7. bölümde 85-86 gen olduk.
the centre.
Ama bu kadar iyi değilim abi.
Some intervention just then, and the impending danger.
Hala bu kadar iyi değilim. Yani Icardi harbiden başka. Arapası Kerem Aktürkoğlu hızlı oynadı. Icardi çekti. Icardi yukarı doğru yine oynadı. Ah be, çalımlarımı kes ya. Mükemmel oynuyorum arkadaşlar. Normalde buraları boş yerleri keserim ama o kadar iyi oynuyorum ki, o kadar iyi atak yapıyoruz ki keşke 3 dakika değil de 4 dakika yapsaydım lan maçı.
Halil Akpınar. Possession back by Hassan. On the scent of something positive.
Cidden yani o kadar güzel ataklar döndü ki maçı çok hızlı geçiyor. 37. dakika ve golle buluşamadık hala. Mitsu eski takımına karşı oynuyor. Sanchez aldı topu. Mertens, Hamza Akman. Hamza'ymış.
Yilmaz.
Ndombele, Sanchez.
Davinson Sanchez.
Ndombele şimdi Hamza'ya doğru. Hamza aradan, ah be.
Teammates available.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Really good challenge.
Genç kardeşimize destek sağlıyoruz. Topu kaptırmış olsak da bizim hatamız, Hamza'nın değil.
The cross is on.
Ya bir geriye doğru, Hasan'a doğru. Hasan içeri doğru aktarabilecek mi? Sacha var orada. Sacha yedirir mi? Yedirmez. Barış Alper. Ndombele. Yukarı oyna hocam. Yarı bitti. İlk yarı bitti. Çok hızlı bitti bu arada.
So the whistle then.
Keşke 4 dakika oynasaydık.
We're at the halfway stage. The ball rolling in the second half.
Yok abi, bu kadar hızlı geçmiyordu normalde.
Even Steven here.
Hatta maç geçmiyordu.
So little to change between the sides.
Demek ki Icardi ile ayrı bir zevk, ayrı bir hevesle oynuyoruz. Halil Akpınar. Çekici.
Moving the ball more than decently, but can they take the lead?
Hasan. Hasan içeri doğru. Vukovic. Ali Yeşilyurt aldı topu.
Ball
Şimdi Galatasaray'ın genç isimlerinden ilk 11'e monte olan Ali Yeşilyurt şu anda hatasız oynuyor.
Sacha Boey.
Sacha Boey, Barış Alper.
Boey.
Top orada biraz sıkıştı. Ndombele, Sacha.
Ndombele.
Orta sahaya kadar geldim ama pası aktaran yok.
Davinson Sanchez.
Sacha Boey. Çok pas yaptık orada.
Ndombele.
Mertens. Şimdi Mertens orta sahadayım. Oynar mı? Pasımı gönderdim.
Kerem Aktürkoğlu.
Kerem'e. Kerem. Kerem. Güzel de açtı ama yerime ya.
Well, not quite what he wanted to do with the pass.
Hamza. Çok iyisin Hamza. Pasını aktarırsan çok iyi olur.
Oh, can they forge ahead?
Vur. Icardi direkt.
Rattling the post.
Icardi direkt.
It's left a bit to be desired.
Icardi direkt. Ankara Gücü maçı gibi oldu ya.
Mauro Icardi here.
Icardi yine deneyecek uzaklardan. Kaleci sen neymişsin be, yeter be, kurtarma artık ya. Ankara Gücü maçına döndü ya.
Sort of attack of promise, but take advantage of the situation.
Direkt ataklar yapıyoruz ama bir türlü golle bulaşamıyoruz. Alparslan Öztürk bu arada, o da tanıyorum Alparslan Öztürk yani.
Well, you sense the goals coming. They're getting so close now. They just need to take one of these chances.
O da eski bir Galatasaraylı. Sequeira.
Well, let's get more details on the injury situation from our pitchside reporter, Jeff Shreves.
Diaby, Mitsu. Diaby. Diaby soldan ilerliyor.
Even down the end.
Açtı ayağından topu.
Just see him try now.
Diaby içeri doğru. Ortaya da gönderdi ama Sacha var orada.
Cheers, Jeff.
Mertens indirir mi? İndirdi ama Hamza'ya doğru. Hamza alamadı topu, çekici.
Careless in possession.
Çekici. Mitsu bu arada transfer dönemini kapattım yani. Herhangi bir futbolcunun transferi olsa bile yarı transferde olur.
Vukovic.
O yüzden haberiniz olsun. Herhangi bir futbolcu değişmedi diye düşünüyorum. Günay.
Really reacted brilliantly.
Hani Muslera falan eğer sözleşmeyi feshetmedilerse kadromuzda olması lazım.
It's a great save, I have to say.
And the substitution will occur now.
Oscar. Aldın Kerem onu. Karar tekrardan korner.
Coming.
Bu arada Torreira Hamza Akman'ın yerine girdiği 74. dakika.
So the
Oynadın Kerem bana. Çok güzel.
and clearing his lines.
Icardi'nin çekti topu. Pas atacak adam arıyorum ama kimse yok ki abi.
High pressing and good high pressing.
Nasıl hata yapmayayım yani? Kimse yok. Güzel abi güzel. Aldık topu Ndombele. Barış. Barış. Kaptırma o topu.
Sacha Boey.
Sacha Boey. 7.1 oynuyorum. Hadi abi gol. Gol abi. Rekora devam edeceğiz. Hadi. Daha bitmedi rekorumuz. Daha yeni başlıyor.
Minutes left for play.
Ali Yeşilyurt. Sacha Boey. Abicim lütfen ya. Hadi oynayın. Mertens yukarı doğru oynayacağım. Kerem'e doğru. Şimdi Kerem kaptırdı topu. Halil Akpınar.
Challenge.
Akpınar. Oğlum Akpınar mıydı lan adamın? Akpınar değil miydi ya?
Still on the lookout for a goal that could be so important at this juncture.
Serkan. Halil. Oscar bu arada güzel bir ara pası. Hasan vurdu. Kaleci Günay.
Answer to the question, and that could be so important at this stage.
Günay gerçekten riskli topu uzaklaştırmayı başardı bu arada. Yanlış görmesem Zaha girdi. Oscar aldın Kerem. Çok iyi bir sefer tuttu.
And a good challenge to bring that attack to an end.
Aşağı oyna, mükemmelsin Kerem. Topu aldım derken Lusamba araya girdi. Oscar. Oscar çekti topu Lusamba'ya doğru. Lusamba.
Possibilities inside the box.
Ekure. Yapma be hocam. Maç bitti. Gol atamadan bitirdik maçı ya. Lütfen ya. Yapma ya. Oscar bu arada.
This attack looks highly promising.
Topla fazla oynadı. Aldık ama nafile yani.
Possession.
Bu arada karar faul.
To charge a free kick here.
1-2 kullanılacak Pendik Spor. Her an gol olabilir. Maç bitmek üzere 90+3, hatta geriye doğru geleyim diye düşünüyorum. Pas farklı dışarı.
And that is that. Full time here, and a draw for the two teams couldn't be separated.
Soğuk su içiyoruz son dakikalarda. Derin bir nefes aldık. Maalesef galibiyetle ayrılamadık Pendik deplasmanında ama en azından güzel bir oyun koyduğumuzu ben düşünüyorum. Hemen 4 dakikaya alacağım maçı. Yani kurtarmıyor hocam. 3 dakika kurtarmıyor. Daha da iyi bir performans göstereceğimizi ben düşünüyorum. O yüzden 4 dakikaya kesinlikle alacağım. 4 dakika oynayalım bundan sonra 3 dakika yerine. Şimdi diğer maça geçiyoruz. Onun dışında aktivitelerden bir şey yapsak mı? Zayıf teknik direktör performansı. Soyunma odasında dedikodu gerek yok. Hocayla zaman geçer. Hocanın arkasından hocanın gerçekleştirmeye çalıştığı planın kadronun inandığını söyle. Ben kesinlikle hocaya güveniyorum. Hocamızın arkasındayız. Öyle bir maçta hocayı satamayız arkadaşlar. Bunları yaparız. Onlara ayrı bakacağım. Ayrı bir sonraki bölüm bakabiliriz. Veya önce maça odaklanalım. Şöyle bir maç atalım abi. Şu mouse ortadan bir kaldırayım ya. Devamlı oraya atıyor. İlk maçta beraber, evet, Başakşehir maçı. Rekorların bittiği maç Icardi için ama bizim için oyunda Icardi'nin rekorları devam edecek arkadaşlar. Gol atacağız. Bu arada tabii ki de sözleşme yenilemek istiyorum. Ben Galatasaray'da kalacağım. Tabii ki önümüzdeki sezonlarda ne gösterir bilmiyorum ama en azından Galatasaray'da uzun yıllar kalmak istiyorum Icardi olarak. Evet, Başakşehir maçında ev sahibiyiz. Başakşehir maçına çıkıyoruz. Başakşehir maçı için bizim önemli görüntülerde Torreira, soyunma odamızı görüyorsunuz.
The colour, the derby.
Okan Hoca maçı istiyor.
There is nothing quite like it. Two teams forever.
So many wonderful things to do here in Istanbul.
Icardi olarak başladık maça.
Is amongst them.
Santra ile beraber Mertens bu arada öne doğru geldi. Geriye doğru şimdi Torreira.
And joining me for commentary, Stuart Robson.
Sanchez.
And we've got pulsating league action coming up.
Sanchez bana oynadı şimdi.
It's Galatasaray facing
Boey ara pası TT'ye doğru. İlk 11 gerçekten şu anda ah be güzel kaydı.
Overly pleased with their opening performance.
Güzel müdahale.
They would have wanted to take all 3 points.
İlk 11'imiz yerinde şu anda
I'm sure we're going to see an improvement today.
fark ettiğim kadarıyla yine kaliteli isimler ilk 11'imizde.
They're a better side than they showed last time out.
Ndombele var. Sanchez, Nelson ikilisi var.
doing everything possible to keep possession.
Abdülkerim oynamıyor. Nelson aldı topu şimdi Ndombele mükemmel.
Really smart piece of defending to stop them.
Kimse yok. Kimse yok.
And the starting 11 for Galatasaray.
Pasımı Kerem'e göndereceğim derken Angelino'ya gönderdim.
Fernando Muslera is the goalkeeper.
Ben biraz riskliydi. Ndombele, Torreira oynadın hocam.
Tanguy Ndombele plays alongside Lucas Torreira in central midfield.
Mertens beni deneme hocam.
And it's two strikers up front who look to provide the goal scoring threat.
Yani ara pasına kaçıyorum ama araya kaçtım ama pasını aktaracak futbolcu yok. FIFA 23'te maalesef Mertens'le pek anlaşamıyorduk Icardi kariyerimizde ama bu seride umarım anlaşabiliriz FC 24'te.
Taking it throw in.
Ziye falan Zaha nerede ya?
Options in the centre.
Salih Özcan, pardon Berkay Özcan, Lima, Deniz. Deniz ceza sahası dışından uzaklardan denedi ama şansı yerinde değil.
Well, they can be eye-catching and brilliantly effective.
Ndombele yukarı doğru Kerem'e gönderdim. Kerem at driblingi.
What are you looking for from him in this game?
Ah be Kerem. Icardi'ye şimdi. Icardi uzaklardan denedi.
It's the ability to nutmeg defenders that makes him such a threat.
Savunmanın müdahalesi Torreira.
And when he gets 1v1 against he usually scores.
Gönderdim. Kerem geri oyna. Kerem geri oyna be canım. Ah be Kerem. Kerem Icardi ikilisi anlaşmaya devam ediyor fakat pas geçmedi. Geçseydi mutlak gol pozisyonu olabilirdi.
Leo Dubois.
Dubois bu arada eski bir Galatasaraylı.
And making sure there was no danger in there.
Ligde eski bir Galatasaraylı olmayan kalmayacak herhalde bu gidişte. Kerem ayağından açtı topu. Kerem ne yapıyorsun ya? Sacha Boey, Torreira, Sanchez. En sona doğru.
Davinson Sanchez.
Sanchez. Sanchez. Hadi hocam. Sanki videoyu geriye alıyorum gibi ya.
Sacha Boey.
Paça Sanchez'e doğru.
It's with Davinson Sanchez.
Çok oynuyoruz abi geriden ya. Yapmayın ama ya. Hocam hadi Nelson.
Lucas Torreira now.
Torreira. Pasımı da mükemmel aktarmak isterdim ama Güller araya girdi.
Quiet intervention.
Yani oraya baskı. Ah be.
Ade.
Önünü kapatmıştım ama pasını başarıyla aktardı. Şimdi Deniz Türüç. Başakşehir atağa çıkıyor. Ara pası mükemmel. Deniz vurdu. Kalede Muslera.
Keeper dealt with it.
Pendik maçında rotasyon yapmıştık. Muhtemelen ilk başta Şampiyonlar Kupası oluyor ya. Bundan dolayı yorgunduk. Onu da oynamadım.
And deciding to go short with this one.
Sadece hızlı simüle ettim. Onları da göstermenin gerek olduğunu düşünmüyorum.
Deciding to go inside.
Serdar Güler pasını aktardı.
He gets it back.
Alexic'e. Berkay Özcan vurdu.
Getting inside the ball.
Muslera rahat bir kurtarış yaptı. Berkay'ın şutunda Icardi indiriyorum. İndirdim. Kerem'e doğru. Kerem Ndombele biraz top sür be Kerem. Yapma be. Angelino. Ndombele. Mertens oynar mı? Oynadı. Aşağıya bakıyorum. Kimse alır mı? Al abi. Saça al.
Boey.
Abi geriye dönmeyin lütfen.
Lucas Torreira now.
Icardi.
Can they trouble The opposition this time.
Pasımı gönderdim Torreira'ya. Oynar mı yukarı? Tete. Oynar mı yukarı? Tete ne yapıyorsun ya?
How to keep the opposition at bay.
Ya artık orta sahalık yapıyorum lütfen ya. Gerçek Galatasaray'a döndük arkadaş. Icardi orta sahaya geliyor ya. Ama Berkay Özcan geriye doğru.
Can he pick out?
Serdar alamadı topu Saç'a. Torreira yine alamadı Deniz'den. Alexic. Ndombele yine Alexic Başakşehir kaptırsa da tekrardan almayı başarıyor.
Managing to beat him.
Mükemmel bir pası Nelson araya girdi.
Impending danger, but good defending.
Şimdi Torreira, Kerem, Ndombele,
Angelino.
Angelino geriye doğru dönmek zorunda kaldı. Önünde kimse yok. Kerem. İlk yarı bitmek üzere. Gol pozisyonu Galatasaray'da etkili olmadı.
Lucas Torreira now.
Güzel de pas Torreira'dan. Çektim topu. Mükemmel çalım. Icardi. Icardi.
The attack looks promising.
Onu da geçti. Icardi uzaklardan vurdu.
Well, it would have taken perfect technique from that sort of range, and that was less than perfect.
Keşke denemeseydim. Evet, özür diliyorum takım arkadaşlarımdan ama hani o kadar gaza geldim ki onu da çektim.
Not a good decision on it. That's a waste of possession there.
Biraz ilerleyip vursam hadi neyse de gereksiz şut çektim ya. Kerem'e doğru gönderdim. Şimdi ilk yarı bitmek üzere.
Torreira.
Artı uzatma verilmedi sanıyorum aynen.
And
Evet, ikinci yarıya geçiyoruz. İkinci yarıda Başakşehir Santra ile beraber başlayacak. Golün yani şeytanın bacağını kıramadık maalesef arkadaşlar.
well, as they get the ball running again, interesting to see how the second half pans out.
Alexic. Baskı abi. Baskı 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 baskı. Yap abi baskıyı. TTV önde baskı. Aldın ah be. Mertens almıştın onu hocam ya. Saça alırsın hocam, yersin onu 7-7. Aslan parçası be. Önü niye yardıma gelen yok? Adam ne yapsın orada tek başına? Sanchez geldi, adamsın Sanchez.
Superb effort to keep it in.
Mükemmel oynadı Tete. Tete. Tete Mertens'e doğru. Önüm kapandı.
Torreira.
Torreira.
Mertens.
Araya kaçmak istiyorum.
Here's Ndombele.
Ndombele. Mükemmel bir arapası. Araya kaçıyorum ama atan adam yok.
Teamwork and passing in evidence.
Mertens. At pası abi. Icardi uzaklardan deniyor.
Icardi here.
Kaleci Volkan Babacan. Yapma be hocam.
Well, there you have it.
Çok iyi oynuyoruz ama bir türlü gole yaklaşamıyoruz.
They haven't been created very little so far.
Ara pasını gönderdim.
They need to play with much more urgency.
Olmadı. Icardi.
Well, now on the ball.
Pasımı gönderdim şimdi Torreira'ya.
Danger to the mix.
Tete attım pası. Çektim. Vuracağım. Vurdum. Gol. Gol gol gol. Icardi. Icardi aşkın olayım Icardi be. Nasıl gol şey yapıyordu lan? Ya geç kaldık, geç kaldık. Neyse. Aşkın olayım Icardi'ye.
Here's the replay, and just look at that power.
Mükemmel vurduk.
That's almost unstoppable.
Aslında gol pozisyonu da izleyebilirdik.
That's a great strike.
İyi çektim. İyi çektim. Kaliteli ayak. Ziyech girdi bu arada Ndombele yerine.
Underway again here. 1-0 the score.
Abeyt. Gollerine devam ediyor Icardi. Her gol attıkça 30 milyon taraftarın Aşkın Olayım şarkısını söyleyerek geçiriyor.
Denis Juric. Possession Dubois.
Önde baskı Mertens. Ah be. Tete yapma. Çıkma. Çok güzel. Önünü kapatın abi. Angelino. Sendeyiz. Önünü güzel kapattık bu arada. Riskli bir pozisyonu engelledik. Berkay Özcan'ı alırsın Sanchez. Yersin onu hocam. 7. 7 adam ya. Mertens aşağı oyna. Çok güzel. Duvar pası. Duvar pası. Atamadım. Çok özür diliyorum. Çok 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 özür diliyorum arkadaşlar. Sanchez. Nelson. Nelson. Adamsın Nelson. Angelino. Takım bugün gerçekten süper. Umarım farkı açarız. Nelson'a riskli bir pas. Angelino ne yapıyorsun abi? Güzel. Diye. Sen de Ziye. İlk başta aslında hani oradan geçerdi de sonra biraz zorlaştı. İleri oynayabilirdi. Mertens yerine Zaha girdi. Kaliteli bir ayak girdi. Ben umuyorum Zaha ile iyi anlaşacağız. Zaha orta sahada mı oynuyor ya? Ciddi ciddi. Torreira. Ara pası Torreira. Ara pası Torreira. Torreira'yı bu arada sakatladılar. Evet. Torreira ne oldu? İyi misin? Ne yapıyorsun Berkay? Yapma. Sarı kart çıktı. Hakemin gözünden sarı kart çıktı bu arada.
He is absolutely right.
Evet. Yeni bir olan güncelleme muhtemelen.
What he was doing there.
Yeni güncelleme ile beraber sarı kartı da görmüş olduk. Oo, Abdülkerim giriyor Sanchez'in yerine. Defans niye soktuk? Geriye döneceğiz muhtemelen. Orta Icardi vurur mu oradan? Icardi az farklı dışarı. Ah be. Ah be hocam. Yapma be.
Well, it was always going to be second to the ball, but the defender just about did enough to stop him getting a clean header there.
Ciddi misin ya? Evet, önde baskı. Önde baskı hocam. Önde baskı. Aldım topu. Aldım o topu. Geriye doğru. Açıyorum ortayı. Vur. Güzel orta olmadı ya. Saça şimdi içeri doğru gidiyorum. Abdülkerim. Torreira mükemmel. Çektim. Pasımı gönderdim şimdi Tete. Tete oynar mı? Tete. Icardi çekti. Icardi vurdu. Önümde kalmadı. Ah be. Savunma. Savunma. Mükemmel oynadım orada aslına bakarsanız. Biraz sakin oynuyorum. Relax oynuyorum. Adamların hata yapmasını bekliyorum ve sonunda sonucu getiriyoruz. Yapmayalım, yemeyelim. 81. dakika Alexic içeri doğru öldü Alexic. Abdülkerim. Defansta iyi bir müdahale. Nelson yedin onu. İndiriyorum topu. Diye aldın. Çok güzel. Tete. Diye Tete. Daha. Güzel bir ara pası. Offside yok. Kerem. İçeri doğru kat eder mi? Kerem vur lan oradan. Kerem vurdu, gol. Asist. Icardi. Kerem asisti. Niye geçtin lan? Neyse.
Well, here's the goal again.
Şöyle izleyelim.
What a wonderful way to pass and then the finish is fairly simple in the end.
Kerem mükemmel geçti. Vurdu. Golünü de attı.
That's a good goal.
Kaleciyi gafil avladı. Pelkas. Abit.
Dubois Başakşehir'i bitiren golü, yıkan golü attık.
Daniel Alexic.
Dakika 85'te Icardi bir gol bir asist oynuyor.
With that, the attack fizzles out.
9.5 rating, mükemmel bir rating. Kerem şimdi pas hatası Abeyit. Enis Sürüş. Alexic uzun oynamak isterken Torreira'ya çarptı. Angelino sendeyiz hocam.
And 1 minute of stoppage time has been added on.
Kerem Aktürkoğlu uzun oynar mı? Oynamadı.
Kerem Aktürkoğlu.
Yarı bitti. Aman ikinci yarı bitti. Maç bitti.
Goes the final whistle.
58'de Icardi, 85'te Kerem.
The home fans are going to be happy about this outcome.
Mükemmel bir maçtı. 2-0'dı. Gayet dolu dolu bir maç gerçekleştirdik ve sonunda galibiyeti almayı başardık arkadaşlar. Evet, bizim için güzel bir bölüm oldu. Umuyorum beğenmişsinizdir. Burada videoyu noktalayalım. Biraz kısa sürsün. Sonraki maçımız ne? Antep maçı, Gaziantep. Sonra Ankara Gücü. Bugün oynanan Ankara Gücü maçına biraz latifede bulunalım. Bildirimlerde neler varmış? Milli takıma giden yol kulüpten geçer demiş. Oyuncu menajerimize mesela hedef olan kulüplere bakmak istiyorum. Neler var? Yolun öneriler. Brentford, Fulham. Allah razı olsun ya. Icardi yani fazla bile ya Brentford. Anası Halil Dervişoğlu muyuz ya? Brentford ne? Fulham falan hocam ayıp oluyor. Mevcut sözleşmemize göstereyim bu arada videoda. Pay sahibi olunan gol. Yani 33 gol katkısı yap diyor. Muhtemelen yarısında da sözleşme yeniliyorlar diye düşünüyorum. Maaşımda herhangi bir sorun yok. Ben Arapları reddettim. O kadar parayı reddettim. Yani Galatasaray için reddettim. O yüzden ben parada lafım yok. İstenilen verin. Ben boş sözleşmeyi de imza atıyorum. Atarım da plase gol atmamız lazım. 6 gol. İsteğe bağlı da bazı kazanılan maç var. 6 maçı da kazanırız. Kafa pası 3 tane diyor. Çok rahat yaparız. 33 gol katkısında ben yapacağımı düşünüyorum yani. Biraz zor ama yaparız abi. Yaparız. Hiç sıkıntı değil. Evet, burada videomuzu noktalayalım. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Video beğenmeyi ve kanala abone olmayı, bizi desteklemeyi unutmayın. Aynı zamanda aşağıda bulunan sonumuza katılabilir ve ayrıca olursanız katımıza üye olabilirsiniz. Bir sonraki günlerde videolarda görüşmek üzere. Hoşça